on ikinci video dersimizden merhabalar dostlar. Evet, bu derste e, cümle çevirisi e, ve analizi yapacağız. E, çeviri mantığını aklımıza yerleştireceğiz ve sonrasında siz de kitabınızdan bu aynı cümleleri bu sefer e, kitabınızda sadece Türkçesini görüp aklınızdan bunu e, sözlü bir şekilde, aklınızdan derken bu arada mutlaka söze dökmeniz lazım arkadaşlar. E, sözlü bir şekilde bu cümleleri kuracaksınız değerli dostlar diyoruz ve hemen başlıyoruz. Diyor ki yanda gizemli bir genç adam yaşıyor dedi bakın. Evet, e, yaşayan kim? Gizemli bir genç adam. O zaman a mysterious young man dedik bakın. Gizemli genç bir adam dedik burada. Peki bu adam ne yapıyor? Yaşıyor. Is living. Evet, bu şekilde söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz arkadaşlar. Is living, yaşıyor. Peki nerede yaşıyor? Yanda. Next door. Next door dediği şey yan kapı. Yani yan komşu. Onu kastediyor arkadaşlar. Yanda da diyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Hayat sigortası yaptırmayı düşünüyorum. Düşünen kim? Ben. I. Ne yapıyorum? Düşünüyorum. I am thinking. Neyi düşünüyorum? Neyi düşündüğünüzü of'la bağlayarak söyleyeceksiniz arkadaşlar. Düşünüyorum neyi? Of taking out a life insurance policy. Evet, take out a policy, insurance policy dediği şey sigorta yaptırmakta kullanılan bir ifade arkadaşlar bu. Taking out a life insurance, yani bir hayat sigortası, e, komple life insurance policy, komple hayat sigortası olarak düşünebiliriz. Yaptırmayı e, düşünüyorum diyor. Evet, devam edelim. İki ay içinde İstanbul'a taşınıyoruz. Taşınan kim? We. Biz. Peki biz ne yapıyoruz? We are moving. Taşınıyoruz. Nereye? To İstanbul. İstanbul'a. Ne zaman? In two months. İki ay içinde. Benden daha iyi olduğunu söylüyorsun. Evet, e, benden daha iyi olduğunu mu söylüyorsun şeklinde bir soru cümlesi. O zaman yardımcı fiili başa alarak başlayacağız. Söyleyen kim? Sen. Are you diyeceğiz o zaman, değil mi? Are you ardından ne yapıyorsun? Saying, söylüyorsun. E, you are better than I am. Benden, benden derken karşılaştırma yaparken than kullanıyoruz İngilizce'de. Benden daha iyi, better, daha iyi anlamında benden daha iyi olduğunu mu söylüyorsun dedik. Şu anda aşırı baskı altında çalışıyoruz. Çalışan kim? Biz, we. Peki biz ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. We are working. Peki nerede, nasıl, ne şekilde çalışıyoruz? Under extreme pressure. Bakın çok böyle e, aşırı derecede baskı altında çalışıyoruz. Ne zaman? Şu anda. At the moment.
Tenis oynamanız iyiye gidiyor ama servis atışı üzerinde çalışmanız gerekiyor. Evet, cümleler yavaş yavaş zorlaşıyor. Evet, ne dedi bakın? Tenis oynamanız iyiye gidiyor. Kimin? Sizin. Ama servis atışı üzerinde çalışmanız gerekiyor. Kimin? Sizin. O zaman your tennis playing. Evet, yani senin tenis oynayışın, tenis oynaman is getting better. Daha iyiye gidiyor. Bakın iyiye gidiyor. Ama diyeceğiz, bağlayacağız köprüyle dedik ama ikinci cümleye geçeceğiz. Servis atışı üzerinde çalışmanız gerekiyor. Çalışmanız gereken kim? Siz, sen veya you. Evet. Ne yapman gerekiyor? Need to, o gerekmeyi verecek arkadaşlar. You need to work. Çalışman gerekiyor. Ne üzerinde? On your serve. Servis üzerinde, yani servis atışı üzerinde. Evet değerli dostlar, devam ediyoruz bu arada. Geldik geldik geldik. Nereye geldik? Ee, Mike and Leyla'ya geldik. Mike ve Leyla, bunun Türkçedeki karşılığı Leyla, İngilizce'de konuşu Layla şeklinde. Layla şeklinde. Evet, Mike and Layla bugünlerde çok kavga ediyorlar. Bu konuda bir şeyler yapmalıyız. Evet, kavga eden kim? Mike and Layla. Subject'imiz burada. Mike and Layla. Evet. Are fighting. Kavga ediyorlar. Bakın, are fighting. Kavga ediyorlar. Ne zaman? Ee, veya nasıl kavga ediyorlar? A lot. Çok. Ne zaman? These days. Bugünlerde. Bu konuda bir şeyler yapmalıyız. Bir şeyler yapması gereken kim? Biz. We. Peki meli malı anlamını vereceğiz. Should do. Değil mi? Yapmalıyız. Ne yapmalıyız? Bir şeyler. Something. Ne hakkında? Bu konu hakkında. About it. Yani onun hakkında. Bu konu hakkında. Konuşma becerilerimi geliştirmeye çalışıyorum. Çalıştıran kim? Ben. I. Ben ne yapıyorum? I am trying. Çalışıyorum, çabalıyorum. Ne yapmaya çabalıyorum? To improve. İlerletmeye, geliştirmeye çalışıyorum. Neyi? My speaking skills. Konuşma becerilerimi. Bugünlerde ne tür kıyafetler giyiyorlar? Evet. Bir soru var. Ne tür, ne sorusu var. O zaman cümleme o ne ile başlayacağım. Değil mi? Ve ne tür kıyafetler diyecek. Ne tür kıyafetlerle başlayacağım. What kind of clothes? Evet, ne tür kıyafetler? Ardından giyiyorlar diye soru soracağım. Are they wearing? Onlar giyiyorlar. Bugünlerde anlamını da en sonda nowadays ile verdim arkadaşlar. Evet, son cümlemize baktığımızda diyor ki bu hafta sonu anne babanı ziyaret ediyor musun? Soru soruyor. Kime? Sana soru soruyor. O zaman are you? Ne yapmak e, ile ilgili soru soruyor. Fiil ne? Ziyaret etmek. Visiting. Are you visiting your parents? Anne babanı ziyaret ediyor musun?
Ne zaman? This weekend, bu hafta sonunda anne babanı ziyaret ediyor musun dedi değerli dostlar. Evet, cümlelerimizi böylelikle çalışmış olduk. Şimdi kitabınızı açıp bu cümleleri aynısını aklınızdan kurmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.